Merhaba arkadaşlar, Aysun Bahtiyar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şirin mi şirin böyle bir üç yaş arası yanlardan bağcıklı bir süveter anlatacağım arkadaşlar. sekiz motiften oluşan dört motif önüne, dört motif arkasına, şöyle yanlardan şöyle dört motif önü, şöyle dört motif arkası. <clears throat> Bu şekilde bir süveter anlatacağım arkadaşlar. <clears throat> Yanlardan bağcıklı bu şekilde. Yakası böyle. Yakası böyle arkadaşlar. Yani yakası da rahat. Çocukların hemen böyle uykudan falan kalkınca sırtına takıvermelik. Son zamanlarda çok moda oldu bir. Ben de denemek istedim arkadaşlar. sıfır üç yaş gibi benim bu ördüğüm. Şöyle size benim bu sıfır üç yaş gibi olanın enini ta, bitmiş hali, tamamen bitmiş hali otuz santim eni, otuz üç otuz üç santimde boyu. Bunu tamamen küçültmek ve büyütmek bizim elimizde olan bir şey arkadaşlar. Motifleri biraz daha küçültürseniz sıfır bir yaş gibi olur. Biraz daha büyütürseniz de sıfır beş yaş gibi olur. Motifler büyüdükçe, yani bu dört motif, dört motifi büyüterek de on yaşa kadar rahat olabilir. on yaş üstüne de üçer motifli üç, altı, dokuz motif önü, dokuz motif arkası. İleriki zaman içerisinde onu da anlatacağım size. Ama size bugünlük bunu anlatıyorum arkadaşlar. Bunu, bunu için bu tür motiflere ihtiyacımız var arkadaşlar. Motifleri ben elimde olan size bu motiflerimin tamamı YouTube kanalımda anlatmış olduğum motifler. Elimdeki motiflerimi değerlendirmek için bunu yaptım. Şimdi bugünkü yapacağım motiflerim de bu şekilde. Bu motiflerimin de bu motiflerimin de tamamı anlatımı benim YouTube kanalımda var. Motifler istediğiniz motif yapabilirsiniz. Motif tarif etmeyeceğim çünkü bu motiflerimin ikisinin de yapılışı benim YouTube kanalımda var arkadaşlar. İstediğiniz motif yapabilirsiniz. Hanım dilendi, Zara, Güneş, Koçyas motifi, Afrika menekşesi motifler tamamen size kalmış. Ben bugün bu motifleri anlatacağım. Benim elimde bu motiflerim var. Motiflerim zaten biliyorsunuz ben tamamen Alize Cotton Gold'la örüyorum. Şöyle bir şeker pembesi. Bu açık pembemdi. Bu da koyu pembem. Bunu da böyle bir koyu pembeyle e, şey yapacağım. Motiflerimi de birleştirmesinde tamamen üç numarayla ördüm arkadaşlar. Şimdi bunu alayım.
Birleştireceğim motiflerimi göstereyim size arkadaşlar. Nasıl yapacağımızı beraber yapacağız. dört tane motifimizi aldık. Motiflerimiz on iki santim. Motiflerimiz on iki santim arkadaşlar. Bunu, bu dört motifimizi arkadaşlar birleştireceğiz. Bu dört motifimizi bu dört motifimizi arkadaşlar ip koparmadan ip koparmadan birleştirme yöntemindeki birleştirme tekniğimizle, bunu da anlattım ben YouTube kanalımda, aşağıdaki videolarda vardır arkadaşlar. İp koparmadan birleştirme videolarımızla aralarına ben hiç zincir çekmedim. Ben zaten motiflerimi biliyorsunuz genelde <clears throat> aralarına da çok zincir çekmiyorum. Yani bu motiflerimi de çekmemiştim zaten aralarına zincir. Motiflerde çok zinciri tercih etmiyorum ben arkadaşlar, ama sizin eliniz sıkıysa bir tane zincir çekebilirsiniz. Ben böyle zincirsiz motifleri daha çok beğeniyorum. Bunu arkadaşlar ip koparmadan bu dört motifimizi birleştirip bu dört motifimi kare yapıp arkadaşlar şöyle bunun gülleri de aynı yere denk gelsin diye dikkat ediyorum. Dur şurayı da yapayım. Kafam karışmasın. İstediğiniz renkle yapabilirsiniz arkadaşlar. Motifleri de tamamen sizin keyfinize kalmış. Her türlü motif ile olur. Benim YouTube kanalımı anlattığım için bu motiflerim elimde yapılmış vardı. Onun için benim bu elimdeki sıfır üç yaşa kadar rahat olur diye düşünüyorum. Yanlardan bağcıklı. Motifini büyüterek beş yaşa kadar olur. Bir başka zamanda beş yaş üstü, beş on yaş arası. O zaman da dokuz motifli. Onu anlatacağım inşallah. Arkadaşlar şimdi bunu bu şekilde Sara motifle de olur. Diğer motiflerle de olur. Maksat bu dört tane motifimizi bu pembe ipimizle birbirine tutturmak. Ön ile arkanın hiçbir farkı yok arkadaşlar. Önle arkası aynı. Bir farklılığı yok yani. Ön ile arkası aynı. Gerekirse iki taraflı da giyilebilecek. Giyilebilir yani, arkası önü farklı değil. O şekilde. Şimdi ben videoyu çok fazla uzamasın diye size sadece şu iki motifimin birleşmesini göstereceğim. Ondan sonra bu dört motifimi birleştirip ben bu dört motifimi birleştirip arkadaşlar bu pembemle de dört motifimin etrafına bir tur atıp, yani bu pembemle de bütün motifimin etrafını <clears throat> şimdi şöyle arkadaşlar, şu şekilde anlatayım size. Buramı böyle birleştireceğim. Geldikten sonra bu iki motifimi de ekleyeceğim. Bu dört motifimi birbirine birleştirdikten sonra bu pembemle de bu ipimle de böyle bütün motifimin etrafını bir tur atıp geleceğim. Ben bu motifimi, dört motifimi birleştireyim geleyim. İp koparmadan birleştirme tekniğiyle birleştiriyoruz. Dediğim gibi o şekilde bilmeyenler tek tek de yapabilir. Kopartaraktan da yapabilir. Ben ip kopartmadan yaptığım için bu, bu ip kopartmadan yapma şeyini de YouTube kanalında aşağılarda anlattım. Ben bu dört motifi birleştireyim geleyim. Dört motifimi birbirine birleştirdim arkadaşlar. Bu şekilde aralarına hiç zincir çekmeden bu şekilde birleştirdim. Şimdi e, yine hiç ip koparmadan, yine aralarına hiç zincir çekmeden bir tur e, motifimin, bu dört motifimin etrafını bir tur atacağım arkadaşlar. Bir tur dolanıp geleceğim. Yine hiçbir işlem yapmadan sadece şu köşeyi, şu ortayı size göstermek istiyorum. Kafanız karışmasın. Ben hırkalarda da yeleklerde de burayı böyle yapıyorum. Orayı göstereyim. Ondan sonra dolanayım geleyim ben. Bu dolanıp gelme sebebim de yani bir tık daha büyüsün, beden büyüsün diye. Yani bu, bu, bu şekilde de olabilir. Hani çok da küçük olmasın. Çok da küçücük olmasın diye bir tur attım etrafına.
Hani siz bir daha böyle küçük minik olsun isterseniz benim bu tahminimce sıfır üç yaş veya sıfır iki yaş gibi. Ha, şuraya arkadaşlar. Şuraya geldim ya şimdi. Buraya geldim yine şuraya. Bunun köşemin bir kanadına üç, bir kanadına üç. Araya bir zincir çekiyorum. Normalde zincir çekmiyorum ama bırak kasma yapmasın diye şöyle. Buraya da bir üç. Heh. Burayı göstermek istedim size sadece. <clears throat> Buralarını böyle yapıyorum arkadaşlar. Buralara geldiğimiz zaman bu dört tarafını da aynı bu şekilde şöyle yapıyoruz. Ben şimdi bunun etrafını tamamen bir tur daha atayım geleyim. Ondan sonra şu yakalarını yapacağız. Şu yakalarını yapacağız arkadaşlar. Omuzlarını yapacağız. Ben bir dolanayım geleyim. Evet arkadaşlar. Dört tane motifimi birleştirdim. Etrafına da böyle tamamen çepeçevre aralarına zincir çekmeden bir tur daha attım geldim. Şimdi bu boyun kısmını, oyuntusunu vereceğiz. Boyun kısmı oyuntusunda nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şu köşeden tam ortadan başlayaraktan bir, iki, üç. üç tane e, trabzanımızı, üç tane üçlü grubumuzu bırakaraktan şu grubumuzdan buradan şöyle başlıyoruz. İpimizi buradan bağlıyoruz. Buraya üçlü grup yapıyoruz arkadaşlar. Arasına yine hiç zincir çekmeden üçlü gruplarımızı, burası bizim artık omuz omuz kısmı oluyor. Omuzlar oluyor. Bu şekilde aralarına hiç zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Köşeye geldik. Artık köşemize de yine aynı ikili trabzanımızı yaptık. Üçüncü e, trabzanımızı köşenin içine batıyoruz. Şu şekilde. Tersini çevirdik. bir, iki, üç zincir çektik. üç zincir çektik, döndük. İlk boşluğun içine tekrar ikili trabzan. Aralara hiç zincir çekmiyoruz. Üçer tane gruplarımızı yapıyoruz. İkişerli trabzan olmak şartıyla. Burada hafif bir oyuntu yapıyoruz ki yuvarlak oluşsun diye. İki omuza da aynı işlemi uyguluyoruz. Ben şimdi size sadece bir omuzda göstereceğim. Aynı işlemi aynısını öbür omuza da yapacağız.
Şimdi buraya geldik. Şimdi arkadaşlar şuraya da yaptık mıydı? Buraya yaptık. Şimdi artık burası böyle biraz oyuntu vereceğimiz için buradan dönüyoruz. Buradan dönüyoruz. Buradan dönerken de nasıl dönüyoruz? Ben kendimce böyle bir yöntem buldum. Bilmiyorum, siz şey yaparsanız şöyle ilmek kaydırma yöntemiyle kendimce kendim buldum ben de bunu. Hah. Şöyle ilmek kaydırma yöntemiyle, çünkü buranın etrafına zaten yuvarlat şey yapacağız. Lastik yapacağız. Lastik yapacağız arkadaşlar buraya. Burası birer sıra birer sıra merdiven gibi eksilmiş oluyor. iki, dört. Aralarına hiç zincir çekmeden köşemize geldik. Yine köşemize de üçlü grubumuzu oluşturduk arkadaşlar. İkisini ikisini battık. Üçüncüyü de zincirimizin içine batıyoruz. Şuradaki şu düz, düzlüğü bozmamak için. bir, iki, üç yaptık arkadaşlar. Şimdi buraya bir üç yaptık. Aynısını bu işlemi buraya yapacağız. Önemli olan şu ortadaki şurada üç tane üçlü grup buradan bırakacağız. üç tane üçlü grup buradan bırakacağız. Şimdi arkadaşlar ben bunun bir önceki parçasını yapmış, hazırlamıştım. Bakın. Aynı bu şekilde buraya böyle dört sıra. Şimdi bu iki parçayı birbirine bu dördüncü sırasında ekliyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi bu iki parçamızı birbirine birleştiriyoruz. Eğer bu iki parçayı birbirine bir, ben ip kopartmadan birleştirme yöntemiyle birleştiriyorum arkadaşlar. Eğer zorlanacak olursanız bu iki parçayı birbirine dikebilirsiniz. Yani ben dikişle uğraşmayayım diye sadece dördüncü sırasını yaparken ip kopartmadan birleştirmek istedim ama siz iki sırasını da dörder tane yaptıktan sonra iğneyle burayı dikebilirsiniz. Eğer kafanız karışacak olursa bir tarafı farklı bir tarafı farklı değil arkadaşlar. İkisi de aynı ölçüde. Motiflerimizin ebatı arkası da aynı, önü de aynı. Ben bu şekilde yaptım. İki taraflı da giyilebilir.
Burayı normal motif birleştirir gibi, yani ip koparmadan bu şekilde şöyle yapıp bu şekilde yapıp bitiriyorum arkadaşlar. Son son üçlü grubumu da yapıp bunu da ilk yaptığım yere tutturup şu şekilde, ondan sonra buraya bir sık iğne zincir çekip burayı, dediğim gibi arkadaşlar, eğer burada kafanız karışacak olursa burayı da böyle dört tane kestikten sonra, dört tane şeyimizi yaptıktan sonra şu şekilde bir, iki, üç, dört. dört buradan, dört buradan yapıp bu kısmı sadece dikebilirsiniz. Eğer aklınız karışırsa burayı sadece dikebilirsiniz. Evet arkadaşlar, birinci kanadımızı birleştirdik, omuzumuzu. Şimdi ikinci omuzumuza geldik. Bunu da bu sefer ilkini buradan başlamıştık. Örgümüz ters olmasın diye bunu buradan başlamıştık. Şimdi ikinciyi bu köşeden başlayacağız. Bu ayrıntı. Arkadaşlar buna dikkat edelim. Şu köşeden ipimi, örgümüzün iki tarafı da aynı olsun diye bunu şuraya şöyle kilitledim ipimi. bir, iki, üç zincir çektim. İkisi de aynı yönde olsun diye birini ortadan başladık, birini kenardan başladık. Bunlar küçük ayrıntılar ama zor değil. Şimdi ben son üç tane üçlü trabzanım kalasıya kadar buraya geleceğim. Sadece size buradan tekrar dönüşü göstermek için burayı başladım. Buranın tamamını bitirmeyeceğim arkadaşlar. Başlangıcını göstereceğim. Öbür tarafta göstermiştim. Aynısını bu tarafa da yapıyoruz. Sadece birini ortadan başladık. bir, iki, üç. Şimdi yine aynı teknik arkadaşlar. Bakın. Bunu buradan başladım. üç tane üçlü grubum burada kaldı. Ortadan itibaren üç tane üçlü grubum burada kaldı. Aynı bu şekilde git gel git gel birer sıra keserekten şimdi nasıl döneceğiz? Burada da aynı şekilde. Burada da yine aynı tekniği kullanacağız. Buradan da yine aynı böyle ilk ilmeğin içine ilmek kaydırma yöntemiyle veya ikinci de olabilir, fark etmez. Şöyle ilmek kaydırma yöntemiyle dönüş şeklimiz bu. Ben bunu böyle kendim buldum yani. Heh.
Bunu bu şekilde dört tane dört tane böyle merdivenimin bacağı olacak. üç tane olacak. Burada dört tane olduğu için arkadaşlar burada üç tane yapacağım. Dördüncüyü örerken de buna birleştireceğim. Eğer dediğim gibi eğer birleştirmede zorluk yaşarsanız dört bu kanadından örün, dört de bu kanadından örün, ortasını dikiverin. Veya sık iğne yöntemiyle de tersinden birleştirebilirsiniz. Umarım anlaşıldı arkadaşlar. Anlaşıldı diye umut ediyorum. Aynı dediğim gibi burayı da böyle gideceğim. Tekrar geleceğim. Bu sefer buradan döneceğim. Ondan sonra da işte dördüncü sırasında da bunu buna birleştireceğim. Birleştirmek istemezseniz de dikebilirsiniz. Veya iki, tar iki tarafı çevirip ikisini birbirine örüp şöyle arka tarafından sık iğneyle de birleştirebilirsiniz. Burayı da birleştireyim ben. Yakaya geldiğimizde tekrar göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki parçamı birbirine birleştirdim. Önü de arkası da aynı. Bak, birleştirdiğimiz zaman şu şekilde oluyor. Şimdi bunun etrafına şu şekilde lastiğini gideceğiz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle üç dört sıra lastiğini gideceğiz. Lastiğini de başlayayım arkadaşlar ben. Şöyle kenardan başlamak istiyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle herhangi bir yerinden bitiş yerimden başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle üç zincir çektim. Buraya arkadaşlar şöyle bu ilmeklerimin altından bir ters bir düz, buraya artık yakayı burada gözüme gözüken bütün ilmeklerden bir ters bir düz ilmek alıp lastik, bir ters bir düz, bu lastiği biliyoruz zaten. Bir ters bir düz arkadaşlar bu yakamın etrafını şu görmüş olduğum trabzanlarımın içinden bakın şu şekilde geçerekten bir ters bir düz lastik yapıyoruz arkadaşlar.
Şöyle. Bu böyle girintili çıkıntılı durduğuna bakmayın. İki sıra dolandı mıydı toparlıyor. Yüz yuvarlak oluyor yaka. Aşağıya indik şimdi. Bu gördüğümüz bütün trabzanları içinden bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bu şekilde artık bu şeyimin etrafını, bu yakamın etrafını üç sıra lastik. Bütün bu ilmeklerimin aralarından bir ters bir düz, bir ters bir düz, buralardan da böyle bir ters bir düz, bir ters bir düz yapıp şu şekilde oluyor zaten. Bakın bitmiş hali de bu şekilde. Bu şekilde ben yakasını bitireyim geleyim arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizin arasından bir ters bir düz lastik yapacağız. Yakasına üç sıra lastik dolandım arkadaşlar. Yakasını şu şekilde yaptım. Bitirdim. Bu şekilde bitirdim. İpimi de yedirdim araya. Bakın bitmiş şekli de bu şekilde oluyor. Yani bunun arkası da önü de aynı. İki taraflı da kullanılabilir. Arkası da önü de. Ben üç sıra geçtim lastiğini. Siz ister iki sıra geçin. İster farklı başka bir teknik kullanmak isterseniz ben bunu bu şekilde yaptım. Bu şekilde böyle maksat buraya çocuk yakasına giydiği zaman dört sıra buradan, dört sıra buradan böyle bir oyuntu verdik. Yakayı böyle kendimizce yuvarlattık. İşte bu şekilde oluyor arkadaşlar bakın. Şimdi etrafını arkadaşlar, etrafının lastiğini şu köşeden başlangıcını göstereceğim size. Arkadaşlar bir, iki, üç, köşeme yine klasik üçlü grubumu yapıyorum. Artık lastik yapmasını biliyoruz arkadaşlar. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu hırkamızın, şey yeleğimizin, süveterimizin arkadaşlar çepe çevresini üç sıra, üç sıra böyle. Eğer ben şimdi bu üç sırayı böyle videoda çekmeye kalkarsam burası üç sırası bir saate alır. Onun için size başlangıcını göstermek istiyorum sadece.
Arkadaşlar böyle bir önden bir arkadan, bir önden bir arkadan zaten lastik yapmasını biliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar bunu üç sıra tamamen bunun böyle bu tarafını da altını üstünü hiçbir işlem yapmadan üç sıra dolanacağım arkadaşlar ben. Bunu üç sıra ben burada dolanayım. Size burada dolanmışı var. Dolanmışını göstereyim size. üç sıra böyle dolandım. Ondan sonra ipimi iki kat iderekten otuz kırk tane zincir çektim. otuz kırk tane çektiğim zincirimi buraya böyle buradan böyle alaraktan buraya ilgiledim. Motiflerimin bittiği yer. Motiflerimin bittiği yer arkadaşlar. Yani birinci motifim, ikinci motifimin bir, tam orta noktası. Buralarda uçlarına böyle benim boncuk vardı. Çocuklar sever böyle boncuklu şeyleri diye boncuk taktım. Nazar boncuğu olur. Yani ne bileyim buralar böyle minik yonca yaprağı yapabilirsiniz. Artık o süslemeler sizin tamamen kendinize kalmış bir şey. Böyle otuz kırk tane zincir ipimi, bu koton ipimi iki kat ittim. Böyle zincir çektim. Buradan da ilgiledim. Başladığım yer şuradan ilgiledim. Buradan da içinden geçirdim. Siz direkt buradan da başlayabilirsiniz. Yani direkt bu, bu ucundan da başlayabilirsiniz. Bu şekilde otuz kırk tane herhalde ya otuzu ya kırkı da hatırlayamayacağım şimdi. otuz kırk tane böyle bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Eğer anlaşılmayan bir yer olduysa da videomun altına yorumlar kısmına yazarsanız oradan da elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Umarım verimli bir video olmuştur. Bu da bu şekilde. Bunu da bitireceğim arkadaşlar ben. Bunlar sıfır, iki üç yaşa kadar olur diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bunu siz daha uzun yapmak isterseniz bu aşağı kısmına birkaç sırada böyle düz gidip gelebilirsiniz. Hani ben birkaç sıra daha uzun olsun istiyorum derseniz yanlarını yırtmaç yapabilir. Artık tamamen geri kalan tarafı ben buralar yanlar yırtmaç istemiyorum derseniz buralar böyle bu şekilde de birleştirebilirsiniz. Hani bağcıklı değil de düz de yapabilirsiniz. Artık orası tamamen size kalmış ama bu bağcıklı daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum ben. Bu şekilde arkadaşlar. Aysun Bahtiyar YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı isterim arkadaşlar. Sayfamın devamlılığı için beğeni yorumlarınız benim için kıymetli. Instagram hesabımda Bahtiyar Aysun. Oradan da takip eder, beğeni yorum yaparsanız, bu ördüğüm ürünlerden sipariş vermek isterseniz oraya da beklerim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.